Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Yağmur yet üç yüz elli pat pat ne vardı arızası?
Gitmiyor. Tarlada zorluyordu kendini.
Ha.
İstopluyordu kendi kendine.
İşte duyduğunuz gibi Yağmur'un son ürettiği teknoloji önce yani üstten debriyajdı biliyorsunuz. Öncedenki burada yay vardı. Son debriyajını daha güzel üretmişler. Yalnız kullanıcıların bilinçsizliği yüzünden ya ve de satıcıların bilgi vermemesi yüzünden kullanıcılar mağdur oluyorlar. Veya da satıcılar ayarlı yapamadıkları için yine kullanıcılar mağdur oluyor. Benim Yağmur fabrikasına önerim, her verdikleri bayiye bunların eğitimini versinler. Eğitimini. Yani ben debriyajı çok beğeniyorum. Gayet başarılı olmuş. Bu üstten debriyaj insanların can güvenliği için çok önemli. Çok da güzel bir uygulama. Son debriyaj sistemi burada. Balatayı da göstereyim şimdi. O debriyaj sisteminin balatası işte. Balata. Burada rulman var. Burada rulman var. Koca bir de küçük bir yay var. Eski balata sistemi de bu. Bakın. Son çıkarttığı ise bu ve gayet başarılı olduğunu biliyorum. Çoğu tamirci, çoğu satıcı bu debriyaj sistemini beğenmiyor. Şimdi anlatacaklarıma dikkat edin. Bu çapa makinesini ısıtmak için motoru, yani motoru ısıtacağınız zaman videsi boşlayınız. Şu gibi mesela videsin boş olduğunu nasıl anlarız? Bunu bas bakayım buna. Bas böyle bekle ha. Şimdi bu şekilde yapın. Videsin boş olduğunu anlamak için starteri çekin. Boş değil, bakın hareket ediyor bakın. Bakın hareket ediyor. Videsi boş dersin. Şimdi tekrar deneyelim. Bakın bu sefer hareket etmiyor bu sefer. Ha, tamam boş. Şimdi boş. Pat patı çalıştırırsınız. Motoru ısıtmak için bu debriyajı bu şekilde basılı durdurursunuz. Basılı durdurun. Eğer bu şekilde bu, bu şekilde kalırsa debriyaj balataya baskı uygulayacaktır. Baskı uyguladığı zaman iki tane rulman var. O rulman aşırı ısınacak ve içindeki yağı balataya verecektir. Böylece hem rulman dağıtacak hem balata yağlayacak, çapa motoru ileri doğru gitmeyecek. Şimdi de debriyaj ayarını öğreteceğim. Bugün ikinci, aynı arızadan ikinci geldi. Her ikisini beş dakikada tamir ettim.
Şimdi bu debriyaj sistemi bakın eski modellere göre farklı çalışıyor. Mesela eski modellerde böyle kol aşağı inince debriyaj ayırıyor. Ama bu modelde kol aşağı gidince pat pat hareket ediyor. Bu yüzden bu kol en üstte azıcık bir şey bastığınız zaman hareket etmeye başlaması gerekiyor. Eğer en altta aşağıda kavrarsa balata kaçırır. Bu yüzden en üstte kavraması lazım. Şu şekilde kavraması gerekiyor. Buna yaptığım ise buna yaptığım ise bunda bunda boşluk var. Boşluğu kelepçeyi gevşettim. Halatı aşağıya çektim. Aşağıya çektim. Böylece böylece debriyaj kolu daha çok aşağı iniyor. Eğer daha çok aşağı inmezse balata tam salmayacaktır. Şu anda balata salmış durumda yani. Balata salmış, tarla koşuyorsunuz bu durumda. Kol yukarı kalkınca balataya baskı uygulayıp vites boşa geçmiş oluyor. Yani debriyaja basmış oluyorsunuz. Şu anda debriyaja bastığı şekil bu. Kol yukarıda duruyor. Şimdi kol kolu aşağı indiriyor. Bu kol da aşağı iniyor. Şu anda hareket halidir. Hareket yani debriyajı salmış oluyor. Debriyajı tam salması için bunu çektim aşağıya bir santim gibi ve bu oğlan denedi. Ne oldu?
Çok güzel oldu.
Oldu mu şimdi? Başının ağrısı geçti mi? Çok masraf var zannediyor muydun? He, iyi, hayırlı olarak kullanırsın inşallah. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi Yağmur bayi güzel bir debriyaj sistemi yapmış. Çoğu bayiler bunu eleştiriyor, beğenmiyorlar. Bence onlara güzel bir eğitim verin. Onlar da sattıkları kişilere eğitim versinler. Markanızı kötülemesinler. Bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle inşallah. Hoşça kalın.